Evet çocuklar, bugün sizinle beraber kuvvet konusu üzerine biraz konuşacağız ve bir kavram haritası oluşturacağız. Şimdi çocuklar, kuvvet cansız varlıkların ve canlı varlıkların yaptığı hareketlerdir. Mesela cansız varlıkları hareket ettirmek için de itme ve çekme kuvveti uyguluyoruz. Cansız varlıkları hareket ettirmek için hareketli bir cismi de yavaşlatmak, hızlandırmak için kuvvet uygulayabiliyoruz. Şimdi kavram haritamızı beraber oluşturmaya başlayalım çocuklar. Evet, kuvveti buraya yazıyorum çocuklar. Kuvvet. Çocuklar, şimdi şöyle yapalım. Evet, en yukarıya şuraya yazıyorum. İtme, çekme. Kuvvet olarak tanımlanır çocuklar. İtme ve çekme kuvvet olarak tanımlanır. Yani itme ve çekmeyi biz ne için kullanıyoruz? Cansız varlıkları hareket ettirmek için itme ve çekme kuvvetini uyguluyoruz. Olarak büyük harflerle yazıyorum ki rahat görünsün diye. Tanımlanır. Şimdi kuvvet mesela hareket eden bir cismin ne yapar çocuklar? Durmasına sebep olur. Buraya da durma yazalım. Durma. Şöyle ok işareti. Durmasına sebep olur çocuklar. Kuvvet durdurduğu gibi çocuklar ne yapacak? Ne yapacak çocuklar? Sebep olur kısmını buraya yazın. Kuvvet sebep olur. Olur. Peki kuvvet neye sebep olacak çocuklar? Kuvvet harekete sebep olacak. Harekete. Ne dedik az önce? Cansız cisimleri hareket ettirebilir demiştik ya. Hareket eden bir cismi de çocuklar ne yapabilir? Hızlandırabilir veya yavaşlatabilir. Ve kuvvet en son sebep olur kısmına bir daha yazalım.
Neye çocuklar? Kuvvet şekil değişikliğine de sebep olur. Cisimlerin çocuklar şekillerini değiştirmek için de cisimlerin şeklinin değişmesi de kuvvet ile birlikte, kuvvet buna da sebep olur çocuklar. Kuvvetin böylece bir ana temasını oluşturur. Şimdi bunları çeşitlendireceğiz. Bakın itme ve çekme kuvvet olarak tanımlanıyor. Kuvvet durmaya sebep olabiliyor. Kuvvet hareket etmeye sebep olabiliyor. Kuvvet cisimlerin şekil değişikliğine sebep olabiliyor çocuklar. Şimdi çocuklar hareketin ise cisimlerin 5 türlü hareketi var. Kuvvet cisimlerde 5 türlü harekete sebep olabiliyor. Mesela ilkini şöyle bir yukarıya doğru ok gidelim. Yukarıya doğru bir ok gittik. İlki çocuklar hızlanma. Kuvvet hareketli bir cismi hızlandırabilir veya hareketsiz bir cismi hızlandırıp hareketli haline geçirebilir. Hızlandırır. Kuvvet hızlandırır. Hızlanma diyelim. Hızlanma dedik çocuklar. Kuvvet hareket eden bir cismi ne yapabilir çocuklar? Yavaşlatabilir. Yavaşlatabilir. Yavaşlama yazıyorum. Kuvvet bir cismi sallayarak hareket ettirebilir. Sallamayla hareket ettirebilir. Sallama diyelim. Kuvvet bir cismi şöyle kuvvet dönme yoluyla hareket sağlayabilir. Bir cisimde dönme yoluyla hareket sağlayabilir. Mesela biz sosyal bilgiler dersinde topaç demiştik. Topaç dönerek hareket ediyor. Mesela vidalar dönerek hareket ediyor. Veya bisikletin veya arabaların tekerleri çocuklar dönerek hareket ediyor. Şimdi hareketin bir diğer yönü ise cisimler üzerinde kuvvetin harekete yol açarak bir değişikliği de yön değiştirmesi çocuklar. Yön değiştirmesi.
Buna örnek olarak mesela futbolla çok ilgilenen erkek öğrencilerimin tahmin ettiği gibi topun yön değiştirmesi. Arabayı seven öğrencilerin mesela arabaların kavşaklarda dönmesiyle birlikte, tekerlerini döndürmesiyle birlikte yön değiştirmesi. Kuvvet harekete sebep olarak 5 türlü cisimler üzerinde 5 türlü etki bırakabiliyor. Hızlanma, yavaşlama, sallanma, dönme ve yön değiştirme. Bunlar kuvvetin hareket ile cisimler üzerinde bıraktığı etkiler çocuklar. Şimdi gelelim şekil değişikliklerine. Şekil değişikliklerine geleceğiz. Şöyle biraz daha ekranı şey yapayım çocuklar. Şimdi şekil değişiklikleri. Çocuklar, biz cisimlere dört türlü şekil, dört türlü kuvvet uygulayarak onlarda şekil değişikliği oluşturabiliyoruz. Oluşturabiliyoruz. Şöyle yazayım. Oluşturabilir diyeyim şuraya. Evet, görünüyor değil mi? Evet. Evet, oluşturulabilir dedim. Peki ne uygulayıp da bir şekil değişikliği oluşturacağız? Birincisi, şöyle koyayım. Birincisi çocuklar bükme. Mesela bükme. Mesela bükülebilecek teller üzerinde, bükülebilecek cisimler üzerinde biz bükme ile onun şeklinde değişikliğe sebep olabiliriz. Mesela germe. Germe. Bazı şekilleri gererek, mesela eldiveni parmak uçlarından gererek şeklini değiştirmeye sebep olabiliyoruz. Ve daha sonra sıkma. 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 Mesela sünger gibi esnek maddeleri sıkma kuvveti uygulayarak şeklini değiştirebiliriz. Ve en son çocuklar vurma. Vurma. Vurmayı daha çok biz nelerde uygularız çocuklar? Mesela kaya gibi, taş gibi sert olan cisimlerin şeklini değiştirmek için onlara bizim vurma kuvveti uygulamamız lazım ki onların şeklini değiştirebilelim. Çocuklar bu kavram haritası kuvvet tanımını da Kısaca anlatmak adına sizlere anlattım. Kuvvet gördüğünüz gibi 4 şeye sebep olduğu şeyler var. Şekil değişikliği, hareket ve durma. İtme çekme ise kuvvet olarak tanımlanıyor ki cansız cisimleri biz iterek veya çekerek hareket ettirebiliyoruz. Kuvvetin sebep olduğu hareket 5 türlü hareketi var cisimler üzerinde 5 türlü etkisi var. Hızlanma, yavaşlama, sallanma, dönme ve yön değiştirme. Kuvvet cisimlerin şeklini değiştirebiliyor. Bunu da 4 türlü uygulanarak oluşturabiliyoruz. 4 türlü şekilde bükme, germe, sıkma ve vurma yoluyla cisimlerin şeklini değiştirebiliyoruz. Kuvvet uygulayarak cisimlerin şeklini değiştirebiliyoruz çocuklar. Bir dahaki konu anlatımında görüşürüz çocuklar.